Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da Livik haritasında One Man Squad oynuyoruz. Ve birazdan ineceğimiz yer Livik haritasının en iyi loot veren yerlerinden bir tanesi. Ve çoğu kişi de buraya inmeyerek büyük hata yaptığını düşünüyorum. Birazdan <laughs> göreceksiniz zaten. Yani silahları resmen seç, beğen, al tarzında alabiliyorsunuz. Üçüncü seviye çantamızı da bulduk. Gayet güzel. Hatta bir tane D P alalım. Hemen devam ediyoruz lootlanmaya. Tamam, ver onu da ver. Onu da ver. Daha ne kadar bulacağım yedi altmış iki merak ediyorum. Ee, şunu versen bana. At abi. Tamamdır. Hemen şuradan da zırhlarımızı alalım. Ver onu da ver. Çok daha iyi. Bununla yer değiştir. Kar doksan sekizimizi de bulduk. Adam var. Hemen indirelim. Güzel. altı x'imizi de bulduk. Sen şunu da ver bana. Ee, çok fazla yedi altmış iki toplamışız. Tamamdır. Gayet güzel. Tamam. Keskin nişancı susturucusunu da bulduk. üç x'imizi de bulduk. Gayet hoş. Bir M dört yüz on altı. Başka bir şey isteseymişim olacakmış. Çok daha iyi. Bir de dikey lazım şimdi bana. Sen de bir yol aradan çık. Sen ne bulmuştun bakalım. Güzel. Sende neler var? Tamam, seninki de fena değil. Otomatik silah susturucusu. Evet, yavaştan Mid Station'a doğru ilerleyebiliriz. Gayet de güzel topladık.
Lootumuz yine şiir gibi. Buradan hemen Mid Station'a doğru yol alıyoruz. Kes, keşke keskin nişancıya şey çıksaydı da susturucu çok daha iyi olabilirdi. Olsun. Bu da olabilir. Ee, sağda adam var mı? Yok gözüküyor. Aynen. Mid Station'dan silah sesleri geliyor. Zilin sesini duyduk ve yavaştan ilerliyoruz. Bakalım. Şöyle ilerleyelim. Önümde susturucuyla çıkan biri var. Neredesin? Göster bana bir. Hoppa. Bir tanesi gitti. Öyle durma. Vururlar. Canını acıtırlar. Başka? Senin arkadaşın da vardır buralarda. Sen bu tarafa doğru bakıyordun. Öyle bakma bana. Bakma, canım acır ama. Vuramam ki seni. Vurdum. Ee, neredesiniz? Aşağıya doğru sürünüyordu arkadaşlarına. Büyük ihtimalle. Seni de bir alayım. Aradan çıksan da. Başka neredesiniz? Gösterin bana. Göster göster. Ya birazcık gösterin. Ucundan. Hala Mid Station tabii ki de dolu. Adam değilmiş.
Yere yattı ya. Öldürdün mü? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ayıptır, günahtır ya. Masum bir botu öldürüyorsun. Bana ne lazım? Bende yok. Ne güzel geliyorsun sen öyle bot be. Aman da tatlış. Sende de S K S var. İstediğim yok. <clears throat> Kompansatör lazım, kompansatör. Pet pet gördüm seni. Ama öyle atlayıp hoplamak olmaz ki ya. Ay çok yakındı. Yanağından bir makas aldık büyük ihtimalle. Bu susturuculu adam nerede, ben çok merak ediyorum. Yo. E bana doğru geleceksiniz şimdi. Gel bana doğru yavrum. Gel bana. Gel babacığına doğru. Gördüm seni. Buraya doğru yöneleceğim. Vuramadın.
Yavru kuşum öyle bakılmaz ama. Öyle dolaşılmaz. Ben şunu alayım bir. Yavaştan ilerleyelim. Bir tane sağda adam vardı. yedi kilimiz oldu bile. Gayet güzel. Livik haritası için güzel bir kill sayısı. Şöyle bir çıkalım abi. Bu taraftan gelecek bir adam mevcut. Ona göre bir cover alacağız. Neredesin minik kuşum? Hadi ama bak alan geldi. Yapma öyle şeyler. Ay. Nasıl teşekkür etsem bilemedim. dört kişi kaldı. Tanesi hala arkamda olduğunu düşündüğüm bir adam var. sekiz kill güzel. Kesin bu evlat. Ve evet. Nereye gidiyorsun arkadaşım? Yavaş git. Oo, Groza almış bir de. Alan geldi.
Burada ustumu doldurmak istiyorum. Hemen şunu da basalım. Yavaştan alana doğru ilerleyelim. üç kişi kaldık. Hop, o da gitti. Bir kişi kaldı. Neredesin minik kuşum? Göster babana. Bak ben buradayım. Açıktayım. <clears throat> Neredesin yavru kuş? Hadi artık ama çok oyaladın beni. Çık göster kendini. Çık. Çok kolay oldu. Çok kolay oldu. <clears throat> Evet, One Man Squad'da yine birinci kaldık. on leş bin beş yüz elli üç hasarla güzel bir oyunu sergilediğimizi düşünüyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanal, e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok sağ olun.